Herkese merhabalar. Mezunlarımıza bağlanıyoruz. Videomuzun konuğu patoloji laboratuvar teknikeri mezunumuz Ece Güney'e. Hoş geldin Ece.
Hoş buldum, merhabalar.
Hoş geldin Ece.
Hoş buldum, merhaba.
Öncelikle seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Ece Güney, Acıbadem Üniversitesi 2009-2011 ilk mezunlarındanım. Meslek hayatıma 11 yıldır devam ediyorum.
Tekniker olarak devam ediyorsun, değil mi?
Tekniker olarak devam ediyorum, evet. Acıbadem Üniversitesi'ndeki eğitimimden sonra tekrar DGS sınavıyla eğitimime devam ettim. İstanbul Üniversitesi'ne devam ettim. Ama patoloji laboratuvar teknikeri olarak çalışıyorum.
Çok güzel. Şu anda da hastaneden bağlanıyorsun bizlere.
Evet, mesaideyim, evet.
Acıbadem Üniversitesi'ndeki aldığın eğitim sana nasıl bir yetkinlik kazandırdı Ece?
Ben bunu her zaman söylüyorum. Acıbadem Üniversitesi'nin olanakları sayesinde özellikle uygulama dersleri bakımından düşündüğüm zaman, ya teorik derslerimizi zaten hocalarımızdan aldığımız eğitim çok yüksek bir eğitimdi. Ama bu bizim mesleğimizde önemli olan şey daha çok pratik ve uygulama ve el becerisine dayalı olduğu için, okulun bu şartları çok yüksek olduğu için ben mezun olduktan bir hafta sonra işe başladığımda sadece tecrübe kazanmam gerekti. Onun dışında okulda öğrendiğim şeylerle, bana gösterilen şeylerle iş hayatımda çok rahatlık yaşadım.
Yani sağlık alanında tematik bir üniversitede sağlık bölümü okumanın avantajı olduğunu düşünüyorsun.
Evet. Kesinlikle öyle. Acıbadem Üniversitesi'nde biz bunun faydasını çok gördük.
Ece, ben şunu merak ediyorum. Almış olduğun eğitim seni kariyerine hazırlamış mı? Yani işe başladığında nasıl hissettin? Ve kariyerini şekillendirmede yardımcı olmuş mu? Nasıl düşünmüştün ilk mezun olup da işe başladığında?
Tabii ki öyle. Bir de şöyle bir durum vardı. Biz şimdi ilk mezunlar olduğumuz için ilk öğrenciler bizdik ve tabii hocalarımızla da ilişkimiz çok daha farklı oldu. Ama ben 20 yaşında daha önce hiç tecrübesi olmayan bir insanım. Yani iş tecrübem hiç olmamıştı. Okuldan sonra da hemen işe başladığım zaman okuldaki eğitimim sayesinde işe başladığımda tekrar bir zorluk çekmedim. Hem staj olanaklarımızla da alakalı olarak hastanelere de dağıtıldığımız için, stajımızı da yaptığımız için, okuldaki uygulama derslerimiz de çok verimli olduğu için işe başladığımda dediğim gibi sadece bana hani ortama uyum sağlamak ya da arkadaşlarımla anlaşmak gibi şeyler kaldı.
Peki Ece, her mezuna sorduğumuz bir soru var. Şu an olduğun yerden düşündüğünde sana tercih imkanı sunsak, iş hayatını mı tercih edersin, öğrencilik hayatını mı tercih edersin?
Yani şöyle, açıkçası ben okurken çalışmak falan gibi bir seçeneğim olsaydı onu tercih ederdim ama tamamen net bir cevap vermem gerekiyorsa öğrencilik hayatımı tercih ederim ama.
Genelde mezunlarımız iş hayatını tercih etti ağırlıklı olarak ama bakalım. <chuckles>
Ben öğrencilik hayatımı tercih ederdim, emin olun. <laughs>
Sen ilk kampüsten mezunsun değil mi Ece?
Evet, bizim kampüsümüz Gülsuyu'ndaki, Maltepe Gülsuyu'ndaki kampüstü.
Kerem Aydınlar Kampüsü'nde okumadın.
Orada bulunmadım maalesef.
Aslında şimdiki sorum onunla ilişkiliydi ama olsun, başka şekilde soracağım sana. Acıbadem Üniversitesi'nde neyi özledin Ece?
Şimdi evet, biz Gülsuyu kampüsünde, yani oradaki binadaydık aslında. Şimdiki gibi değildi kampüsümüz. Hani bir kampüsümüz de yoktu zaten. Tek bir binaydı ama açıkçası şunu söylemek istiyorum ki bizim için orası çok özeldi. Çünkü çok kısıtlı bir alanımız vardı. Hocalarımızla aynı yerde yemek yerdik, aynı böyle yerde oturup ayakta bir şeyler içerdik ya da oturarak konuşurduk. Hani çok küçük olduğu için çok da samimiydi. Üniversitede en çok neyi özlediniz derseniz o kısa, hani sayımız da çok azdı bizim, alanımız da çok yetersizdi evet ama bunun artısı olarak herkes birbiriyle çok iletişim halindeydi. Biz hala farklı bölümlerdeki arkadaşlarımızla görüşüyoruz ve hala sohbet ediyoruz. İş olsun, sosyal hayatta olsun. Üniversitede neyi özledim? O az kişiyle onlarla böyle ayaküstü bir yerden bir derslikten bir dersliğe giderken bile konuşmayı özledim. Yani Gülsuyu kampüsü evet küçüktü ama bizim için çok da ayrı güzel, keyifli bir yerdi. Meslektaşlarıma ve adaylarına da ben de başarılar diliyorum. Bence çok iyi bir yerde çok iyi bir eğitim alıyorlar. Buradaki olanakları gerçekten çok iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Çok şanslılar. Okulun olanakları dolayısıyla gerçekten çok şanslılar. Umarım bunu iyi kullanırlar. Çünkü meslek hayatına ilk başladıkları zaman sağlık sektöründe olduğumuz için biz şimdi ben 10 yıllık bir çalışan insan olarak şunu söyleyebilirim. Hani yanımıza geldikleri zaman çok fazla şey yapamıyoruz. Hani çok fazla sabır gösteremiyoruz. Ama okulda staj ve laboratuvar ya da işte simülasyon merkezimiz bunlar var artık bildiğim kadarıyla. Onları kullanarak iş hayatında gerçekten o ilk acemiliklerini atacakları fırsatları var ve bu gerçekten çok önemli. Diğer yani girdikleri çalışma ortamında da çok önemli. Bunun şansını çok iyi kullanmalılar bence. Uygulama yaptıkları için çok şanslılar.
Zaten internet sitemizde şu an hem sanal turumuz var hem de çok kapsamlı bir videomuz var. Yani Kerem Aydınlar Kampüsü'ne yönelik. Sizler de Gülsuyu'ndan mezun arkadaşlarımızla kampüsümüzü her zaman bekleriz.
Çok teşekkürler.
Hem üniversitemizde hem bizde hasret giderirsiniz.
<laughs>
Her zaman misafirimiz olabilirsiniz burada.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. İş hayatında başarılar diliyoruz Ece.
Çok sağ olun, kolaylıklar diliyorum size.
İş hayatında başarılar diliyoruz. Tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ececiğim, videonu seyrettim. Çok güzel şeyler söylemişsin. Çok duygulandım. Çok gerilere gittim. Hepinizi çok özledim. Mutlaka, mutlaka bir araya geleceğiz. Hep birlikte olacağız. Hepinizin tek tek alanlarındaki başarıları beni çok gururlandırıyor. Benim öğrencilerim diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kucaklıyorum hepinizi. Görüşmek dileğiyle diyorum.